Evet, herkese, herkese sevgiler, saygılar. Bugünkü konumuz ruh eşi. Hiçbir yerde duymadığınız ve <clears throat> hiçbir yerde bu manada, bu anlamda karşılaşmadığınız bir açıklamayla bugün sizlerle birlikte olacağım. Eminim çok şaşıracaksınız. Biliyorsunuz, e, ilk yayınımda, e, daha önceki videolarıma bakarsanız, e, biraz daha gerideki videolarıma ruh eşiyle alakalı, e, bir videom vardı. E, o videoyu izleyenler tabii ki, e, şimdi karşılaştırma yapacaklar, kıyas yapacaklar. E, Üstad çok farklı bir şey mi söyleyeceksin? Hayır, o videom, e, açıklaması doğru, manası doğru. Fakat biraz daha biz detaya gireceğiz. Biraz daha ayrıntılara gireceğiz ve o ayrıntıları sizlerle paylaşacağım. Biraz daha, e, idrak etmenizi sağlayacağım. Daha sonra siz bunu anlamaya çalışacaksınız. Evet, ilkinde ne demiştik? Şakralar demiştik. Yedi şakra birbiriyle bir uyum göstermesi gerekiyordu. Şimdi, e, ruh eşi ne demek? Hani bazıları diyor ruh öküzü falan. Bazıları da şey diyor ruh ineği falan. Gerçi o pek tutmadı da ruh öküzü daha fazla tuttu. Evet, e, şey demiştik onda, ruh dostu, ruh arkadaşı, e, eş, ruh, dost ruh diyelim, eş ruh. Şimdi ruh eşi ile eş ruh arasında nasıl bir fark var? Şöyle bir fark var. Şimdi ruh eşi tam anlaşılmıyor. Ruh önce ne demek? Bunu iyice bilmemiz gerekiyor. Ruh Arapçada giden, gitme, hareket manasına gelir. Bir yöne gitme, bir yola çıkma. Hani yol arkadaşlığı gibi düşünün. Ruhun tersi hurdur. Yani hür, özgürlük manasına gelir, bağımsızlık manasına gelir. Şimdi bir ara yazmıştım ben bunu, söylemiştim size ama size eğer gerçekten sizi siz olduğu için, yani kendiniz olduğu için, kendiniz olduğunuz için doğal yapınızla sizi bütünüyle, e, sinirinizle, agresifliğinizle, e, güler yüzünüzle, esprilerinizle, hayatta yaşamda gösterdiğiniz aktivitelerle, etkilerle, tepkilerle sizi tamamen kabul eden kişi sizin gerçekten eşinizdir. Şimdi <clears throat> burayı çok iyi anlayalım. Ee, ilerleyen dakikalarda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi asıl önemli olan ruh eşi mi yoksa sıkı durun ruh zıttı mı?
Burası çok önemli. Bakın, ruh eşi dediğiniz zaman sizin sizden bir kopya daha meydana geliyor. Ve insanlar, e, kendine zaman zaman tahammül edemezler. Kendi kendilerini, e, çekemezler. Severler ama, e, yine de kendilerine çok fazla tahammül edemezler. Ama siz tıpatıp sizin duygu ve düşüncelerinizi taşıyan, hareketlerinizi taşıyan, kafa yapınızı, sevgi yapınızı aynı şekilde bütünleyen bir insanla beraber olamazsınız. O yüzden boşanmalar çok fazla. Aşk geçici ve anlıktır demiştim. Bir aşamadır aşk. Aşkın manası aşama geçirmektir. Yani bir olgunluk evresidir. Bir pişme evresidir. O manaya gelir. Eski Türkçe'de eşk, ışık, ışık manasına gelir. Ve ışık anlıktır. O yüzden sabit bir şekilde durmaz. Bir ışığa siz sabit bir şekilde, e, bakamazsınız. Baktığınız zaman ileride bu farklı bir körlüğe yol açar. Aynı kar nasıl, e, karlı bir yerde çok uzun saatler kaldığınız zaman bir körlük yaşarsınız. Aynı işte aşk da buna benziyor arkadaşlar. Yani tıpatıp bir benzerinizle beraber uzun süre devam edemezsiniz. Edemiyorsunuz da zaten. Peki geçmişte annelerimiz, babalarımız, e, ninelerimiz, dedelerimiz nasıl yapmışlar? Bakın, en uzun Türkiye'de araştırmalarda en uzun evlilik süresi görücü usulü olan veya işte birbirlerini tam tanımadan oluşan, e, evliliklerde meydana gelmiş uzun süre. O ona tahammül etmiş, o ona tahammül etmiş ama sonuçta tahammül etmişler. Birbirlerini yavaş yavaş tanımışlar. Evlilik içerisinde tanımışlar. Ha, buradan da sakın yanlış anlamayın. Ben görücü usulünü onaylıyorum diye değil. Sadece size örnek veriyorum. Bakın, e, gençler beni yanlış anlamasın sakın. O yüzden, e, şimdi diyorlar ki ben seni tanımak istiyorum. Tamam. Mesela diyelim ki bir ilişkiniz vardı. altı sene beraber oldunuz ama ayrıldınız. O kişiyi de tanıyor zannediyordunuz. Peki o tanıdığınızı zannettiğiniz kişi nerede? Yanınızda yok. İşte ilişkilerde aslında ne istediğimizi bilmiyoruz. Çünkü neden? Ne düşündüğünüze çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Ne söylediğinize de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü evrene bir enerji yayıyorsunuz ve bu enerji bir sinerji şeklinde bütünleşip sizin hayatınıza dahil olur. Tıpkı nöron ağları gibidir. Nöron ağları da beyinde bir bilgi biz sorduğumuz zaman mevcut olan bilginin yanına eşdeğer, bakın dikkat edin, eşdeğer bazı bilgiler alır ve zıtlarını alır.
Zıtlarını neden alır? Peki ilk etapta zıtlarını alıyor. Neden? Çünkü o zıttı aldığı zaman eş değer olana destek vermek adına. Ama ilk etapta zıt olan. Çünkü neden? Bu hayatta her şey zıttıyla kaimdir. Yani zıtlar birliği vardır. Eksi ve eksi birbirini iter. Artı ve artı birbirini iter. O yüzden siz tıpatıp sizin gibi bir insanla çok yol kat edemezsiniz. Bu ancak ve ancak nerede olur? Dostlukta olur. Ve fark ettiyseniz genelde dost olan insanlar birden farklı bir yanılgıya düşüyorlar. Ve bu yanılgı sonrasında ne yapıyorlar? Ya biz seninle çok iyi anlaşıyoruz. Her şeyimiz çok güzel gidiyor. Hadi evlenelim seninle. Hadi beraber bir hayat yaşayalım diyorlar. Sonra ne oluyor? Yüzde sekseni yapılan araştırmalarda ayrılmış. Çünkü dostluk başka, aşk başka. İşte bu yüzden söylenir o aslında. Biz birbirine karıştırdığımız zaman zannediyoruz ki hepsi bir arada gidecek. Hayır. Bir insanın, bir erkeğin gerçek, gerçek eşi onun zıttıdır. Buraya çok dikkat edin. Eksi ve artıyı manyetik alanda, mıknatısta bir araya getiren şey ikisinin farklı kutuplar olması. Bu ne demek? Kadın kadın gibi, erkek erkek gibi. Bu maddeye de yansımıştır, madde enerjisinde de. Bakın biz de bir madde, bir ete kemiğe bürünmüşüz, bir elbise giymişiz. Madde enerjisi çok yoğun bir enerji olduğu için görüyoruz biz bunu. Fakat bizim bir de öz enerjimiz var, görünmeyen. Çünkü çok hızlı. Hızlı olduğu için göremiyoruz. Aslında görünür halde. Fakat çok saf. Bakın, yoğun olanla yoğun olmayanın birliğine bakın. Konuşuyor, hareket ediyor, gülüyor, her şeyi yapabiliyor. Ve uzun bir uzun seneler boyunca da biz bu bedeni kullanabiliyoruz. Yani sağlıklı bir insan, çok şeylere karışmayan bir insan hayatını yüz yirmi yüz otuz veyahut da yüz kırk yaşına kadar bunu yaşayabiliyor. Tabii ki ben bunu üstadımda da görmüştüm. Uzun bir süreç devam ediyor. İşte eşler arasında da aynı şekilde arkadaşlar böyle bir süreklilik arz ediyor. Yani siz benzer ruhunuzu değil ya da e, ruh eşi çok yanlış anlaşılıyor. Ruh eşi aslında senin zıttın olan bir zıtların uyumu var. Yani ruh zıttının uyumu önemli burada. Senin tam zıttını bulman gerekiyor. Ama sizler burada yanlış yapıyorsunuz. Şu noktada yanlış yapıyorsunuz. Benzerlik arıyorsunuz. Benim gibi olsun, benim gibi yapsın. Bu karanlık egoya giriyor.
Yani tamamen egoist bir davranış oluyor. Kendi egonuza göre karşıyı şekillendirmeye başlıyorsunuz. Karşıyı şekillendirmeye başladığınız zaman da işte orada ipler kopuyor maalesef. Çünkü artık itme başlıyor. Neden? Daha önce de anlatmıştım. Merkez kaç kuvveti vardır evrende. Kimi merkezinize alırsanız o kadar uzağa fırlatırsınız demiştim. Bu fizik yasalarında da böyle. Ve dünyanın yasalarında da böyle. Yapamazsınız. Kendi merkeziniz neresi peki? Kendi benliğiniz, kendi duygu, düşünceleriniz, fikirleriniz. Karşıdaki kişiyi kendinize benzetmeye, benzetmeye başladığınızda işte orada ne oluyor? Şirk meydana geliyor. İkilik doğuyor. Ama evren, bu boyut, bu dünya ikiliği kabul etmiyor. Farkındaysanız bütün canlılara bakın. İnsan da dahil bütün canlılara bakın. Ağaçlara da bakabilirsiniz. Tıpatıp benzer ve tıpatıp aynı ağırlıkta veyahut da farklı şekil, aynı şekilde birbirlerine benzemezler. Bugün mükemmel diye adlan-, adlandırılan ikizler bile illaki bir noktada farklılık gösterir. Bu evrende eğer gerçek ruh eşinizi, eş ruhunuzu arıyorsanız benim size tavsiyem tam zıttınızı bulun. Ancak zıttınızı bulduğunuz zaman gerçek bir evlilik, bir evde yaşama meydana gelir. Yani her zaman mutlu olmayabilirsiniz. Hayat zaten her zaman mutlu olmaya açık bir ortam sunmuyor. Kavga da edebilirsiniz, didişebilirsiniz. Eee, birbirinizi farklı düşüncelerinizle daha çeşitli süsleyebilirsiniz, renklendirebilirsiniz. Fakat karşının fikrine, eee, saygı duymamız gerekiyor. Tahammül etmemiz gerekiyor. Bir ara ne demiştim? Tahammül yoksa tekamül yoktur. İşte ben bu yüzden söylemiştim ve bunun gibi benzer bazı noktalar için söyledim bunu. O yüzden eş ruhunuzu değil, zıt ruhunuzu bulun. Ruh eşinizi değil, ruh zıttınızı bulun. Ruh zıttınızı bulduğunuz zaman işte gerçekten uzun ömürlü ilişki ancak o şekilde açığa çıkar. Bugün siyah ve beyaz birbiriyle uyumludur. Aydınlık ve karanlık birbirinin peşi sıra gider. Ve her zaman da ne denir? Kaçan kovalanır.
Şimdi burada kaçan kimdir? Sizin tam zıt düşünceniz. Düşünce yapısında, sizin zıt düşünce yapınızda olan birisi. Zıt fikir yapınızda olan birisi. Duygu ve düşünceleri çok farklı. O yüzden kaçan kovalanır. Yani peşi sıra gider. Fakat aynı olanlar iki farklı yöne doğru dağılırlar. Ve bugünlerde, bu çağda en çok insanların, kadınların ve erkeklerin düştüğü yanılgı eş ruhu aramakta. Kendi gibi benzer biriyle beraber olmak. Evren bunu kabul etmiyor sistem. Reddediyor. Parmak izlerimiz bile aynı değil. Bırakın dil izlerimiz bile aynı değil. Kalp atış ritimlerimiz bile aynı değil. Yani ne var burada? Düşünün bak, kalp ya. Kalbin, benim kalbimin ritim atışı şu an dokuz milyar insanda yok. Muhteşem bir şey. Yani sizler eğer bunu bulamazsanız bir şekilde ne yapıyorsunuz? Ya ayrılıyorsunuz ya boşanıyorsunuz. İlk zamanlar çok iyi gidebilir. Bunda sıkıntı yok. Çünkü mıknatısta ne oluyor arkadaşlar? Zorluyorsunuz. Bakın mıknatıs çok güzel bir örnektir. Artı artı kutuplarını şöyle yaklaştırın. Arada bir şey oluşur. Böyle bir manyetik bir alan oluşur. Zorlama hafif. İyice zorlarsanız bir ilişkiyi hızlı bir şekilde farklı yönlere mıknatıs bir anda fırlıyor. Mıknatıs bizi anlatan en güzel eşyadır. Materyaldir. Sistemdir. Özü bizi anlatıyor. Bizim çünkü yapımızda da aynı öyle. Bizler düşünün bakın. Gözle görülmeyen manyetik, e, böyle ahtapotları düşünün. Ahtapotlar gibi düşünün. E, tıp, tıpkı hani bağırsak beyindeki işte şeyler gibi bu kılsı böyle değişik değişik tüylü şeyler vardır. Böyle yayılırlar. Bizlerdeki enerji de öyledir. Mesela bir e, fanusta görmüşsünüzdür şöyle elektrik şeklinde. Bizler hep bir elektrik yayarız. Ama benzer olan, yaydığımız o elektriklerde benzer olan bir ruhla karşılaştığımız zaman uç uca itmeye başlıyor. Bakın burası çok önemli. İtmeye başlıyor. Tıpkı parmaklar gibi düşün. Birbirine çarpması gibi. Hem acı var hem itme var. Fakat zıt bir ruhumuzu gördüğümüz zaman, yani zıt bir enerjimizi, bizim tam karşımızda bir enerjiyi gördüğümüz zaman iç içe giriyor.
Ve birbiriyle salınım başlıyor. Bir senkrasyon başlıyor, bir sinerji başlıyor. Bir iletişim başlıyor. Tıpkı U S B'yi bilgisayara sokmak gibi. U S B'nin içerisinde bin terabayt var diyelim. Ama bilgisayarın kapasitesi iki yüz elli gigabayttır. Ama bin terabayt bir şey onunla uyum gösterebiliyor. Ve küçücük bir şey onun bütün bilgilerini içine alabiliyor. O yüzden baktığınız zaman eskiler dediğimiz bugün elleri öpülesi, ayaklarının altını öp-, öpülesi anne ve babalarımız ve dedelerimiz, onlar burada yanlış yapmamışlar. Bilinçsiz bir şekilde aslında doğru yöntemle gitmişler. Bugün ben mesela anneme sorduğumda babamı severek mi evlendin? Hayır. Babam, e, babam daha çok ilgi göstermiş ama annem o kadar ilgi göstermemiş. Ama daha sonra annem diyor ki ben babanı sevmeye başladım. Ve yıllar sürüyor bakın. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Bizler, sorun şu arkadaşlar. Şimdiki çağdaki insanlar her şeyi çok çabuk tüketiyor. Çok çabuk tüketiyoruz. Bir gün içerisinde ne iş yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne seversin, nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, hangi rengi seversin, hop bitti. Ertesi gün konuşacak bir şey yok. İşte yanlış burada. Zamana yaymıyoruz. Bir an içerisinde her şeyi tüketiyoruz. Bütün zevklerini, renklerini, her şeyini öğreniyorsun. Kapıyı nasıl açar, ne bileyim işte hangi yemeği yer, şunu yapar, bunu yapar. Her şey bir anda bitiyor. E, düşünsenize. Netflix'e falan girenler veyahut da diğerleri. Film arıyorlar. Çünkü bütün filmleri bitirmişler. Hadi ne zaman Netflix film çıkaracak diyorlar. Peki niye eski filmleri, izlediğin filmleri izlemiyorsun? Çünkü onları izlerken sıkılacaksın. Çünkü sonunu biliyorsun. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum burada. Sizler neyin ne yapacağını, gerçekten eşiniz olacak insana, beraber olacağınız insana her şeyini bilirseniz bu tamamen sıkıcı bir duruma geliyor. Bunu ancak ve ancak belli bir zaman ivmesine yaydığınız anda işte doğru olan gerçekleşecek. Yani zamana bırakmak derken işte aslında bir şeyi kabul etmede size bir teklif yapıldı. Zamana bırakıyorsunuz değil mi? Aynısını evlendiğinizde, beraber olduğunuzda da yapacaksınız. Her şeyi bir anda bitirmeyin. Bitirdiğiniz an zaten her şey yok oluyor. Mesela Şöyle bir şey de var. Bakın bazıları diyor işte biz diyor, evet diyor ben üstad katılıyorum sizin bu öğrencilerimle konuşuyorum mesela. Diyor mesela biz diyor çok aşıktık. Birbirimize çok aşık olduk, evlendik. Ancak beş yıl yetebildi o bize yakıt. beş yıl. beş yıl sonra yapacak hiçbir şeyimizin kalmadığını gördük diyor. Ve bir sürü tabii ki nedenler, detaylar var tabii ki bunun içerisinde. Ama beş yıl sonra hani diyorlar ya cicim ayları, cicim yılları var bir de ve bitiyor. O yüzden ruhunuzun yani özgür, bağımsız kendiniz olan o merkezinizin fikir ve düşüncelerine, zevklerine ve renklerine aykırı olan ve tam zıtlık yaş- gösteren kişiyi seçin. Çünkü o zaman birbirinize yıllar süren bir anlarda birbirinize öğreteceğiniz, birbirinize göstereceğiniz, birbirinize kendi zevklerinizi ve renklerinizi, düşüncelerinizi sunacağınız zamanınız olur. Ve bu zamanı sunana kadar da aradan elli yıl, altmış yıl veya yetmiş yıl geçer. İşte gerçek, sürdürülebilir o uzun ilişki ancak bu şekilde olabilir. Onun dışında sadece saman alevi gibi bir şeyler bir anda biter ve gider. Tıpkı bu videonun şu anda bittiği gibi. Evet arkadaşlar, bunu söylemek istedim sizlere. Ee, açıklamak istediğim buydu. Tamamen, e, bizim ruh eşi dediğimiz, e, aynı zamanda eş, eşk, ışık anlamına da gelir. Eş aynı zamanda aş, yani beraber yemek, beraber bir şeyleri paylaşmak, e, ve beraber bir hayat sürmek, bir yaşamın bütün renklerini, e, eşinizin farklı gözüyle görmek. Gerçek aslında güzel tanım bu. Eşinizin farklı gözüyle görün. Aynı şekilde görmeyin. Teke inerseniz ya siz kaybolursunuz ya eşiniz kaybolur. Bu olmaz. Sizin tam zıt ruhunuz olmalı. Sizin tam zıttınız olmalı ki işte o zaman hayat daha tatlanır, daha lezzetli hale gelir ve bir anda da bitmez. Uzun yıllara ve mesafelere doğru yelken açarsınız beraber. Ne sıkılma olur, ne başka bir şey olur. Ama en önemli şey günümüzün yapılmayan, gençlerin de yapmadığı ama annelerimizin ve dedelerimizin yaptığı şeyi unutmayalım.
Anlık sinirlerde hemen karar vermeyelim. Tahammül, tekamülün en önemli zeminidir. Eğer tahammül edemiyorsanız tekamül de edemezsiniz. Ne ilişkiniz tekamül eder, ne beraberliğiniz. Tekamül etmesini istiyorsanız çok ufak detayları gözünüzde, özünüzde ne olur çok fazla büyütmeyin. Kişi sinirli olabilir. Sinirli insanlar genelde duygusal ve merhametli insanlardır. Çok agresif olabilir, anlık parlayabilir. Ama sizler birbirinizi dengelemek zorundasınız. Gerçek evlilik, gerçek ilişki dengedir. Zıtların dengesi, zıtların uyumu. İşte gerçek manada olay tamamen budur. Yani eş ruhunuzu aramıyorsunuz. Eş ruhunuzu nasıl arıyorsunuz? Zıttınızda. Ruh eşinizi nasıl arıyorsunuz? Zıttınız. Ruh eşinin anlamı sizin tam zıttınızdır arkadaşlar. Zıttınızı bulun. O zaman bir arada çok uzun bir zaman ivmesi geçirebilirsiniz. Bu şekilde meydana gelir. Yani günlük hayatta da baktığımız zaman, e, mesela zencilere bakın falan, çok böyle zıt renkler giyerler. Ne bileyim işte parlak renkler giyer. Çünkü siyahlar. Veya beyaz bir insanı düşünün, tam böyle parlak daha farklı bir renk düşünün. Yani o şekilde. Ee, bir ara hatta moda falan olmuştu böyle, e, zıt renkler. E, morla işte kahve farklı, işte ne bileyim siyah beyaz, işte kırmızı sarı, yeşil mavi. Mesela doğaya bakın, çok zıt renkler, mavi, yeşil, e, kahve tonları, bunların hepsi zıt renklerdir. O yüzden bir zıtların bir uyumu vardır. Bizler de parmak izimiz farklıdır, dil, dil izimiz de farklıdır. Yani bizler de bir zıttız aslında. Fakat bizler bedende zıttız. Bakın, benim söylemek istediğim duygu, düşünceler, fikirler. Çünkü onlar daha uzun süreli. Zevkler, renkler, hoşlandığın şeyler. Bunları çok iyi bilmek gerekiyor. O zaman anlarsınız ne demek istediğimi. O yüzden videoyu şu an sona erdiriyorum arkadaşlar. Neymiş ruh eşimiz? Eş ruhumuz kimmiş? Bizim tam zıttımızmış. İnşallah herkes layık olduğu zıttını bulur. Sevgiler, saygılar sunuyorum hepinize. Bana tahammül ettiğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinizi ayrı ayrı gönlünden, o güzel yüreğinden ve özünden sevgi ve saygıyla öpüyorum. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Daima sevgimde ve saygımdasınız. Esenlikler dilerim hepinize. Sevgiler, saygılar tekrar.